Şu maydanoza 2000 won vermek. Bakın size ne buldum. BTS'in bebekleri. Selam. Yeniden bir vlogla karşınızdayım. Biliyorum çok sıkıldınız ama hala çekiyorum. <laughs> Bugün alışveriş yapmaya Homeplus'a geldik. Size birazcık Kore'deki marketleri göstermek istediğim için geldik. Benim çok sevdiğim bir reyon olan. Herkes önümden geçiyor. Çiçekler. Bakın burada da karpuzun yarımı 15.000 won, 15.500 won. Burada böyle hazırlanmış, kesilmiş meyveler. Mesela bu kabak. Sonra bunun adını unuttum. Havuç, böyle karışık meyve. Bu şekilde hazırlanmış meyveler var. Salata malzemeleri var. Şöyle biberler var. Karnabahar var. Mesela burada lahanayı bu şekilde yarım yarım da satabiliyorlar. Bugün aslında maydanoz almak için geldim ama maydanoz yok gibi görünüyor. 내가 얘기했는데 그거야? Maydanoz bu kadar. Ne kadar fiyatı? 2000 won. Şu kadarcık bir maydanoz. Yani şu maydanoza 2000 won vermek bilemedim yani nasıl olacak. Evde kendimin yetiştirmesi birazcık daha iyi oldu bu konuda. Sonra Kore'de böyle haşlanmış bıldırcın yumurtaları falan bulmanız gayet kolay oluyor. Bu şekilde hazırını. Burada kurutulmuş minik hamsiler var. Böyle kurutulmuş balık. Sonra burası da balık reyonu. Burada yosunlar var.
살아있다?
움직인다. Hareket ediyor bunlar. Burada somon balıkları var.
Az önce size gösterdiklerimin canlıları da burada. Ay. Ay. Bunlar Amerika'dan gelmiş inek etleri. Kore'ninkine göre biraz daha ucuz oluyor bunlar. Bu da Kore inekleri. <laughs> Kore ineği daha pahalı. Burası bebek bezlerinin ve bebek eşyalarının olduğu bir reyon. Bunlar fiyatları. Mesela Huggies'in 30.000 won. Yani 27-28 dolar civarında şöyle bir paket 66'lı. Mesela bu 20.000. Bunda da 70 tane var ama bu yeni doğan için 5 kiloya kadar. Burada size bahsettiğim bebekler için doğal yemekler ve gıdalar var. Elma püresi. Burada neler var? Burada bebekler için deterjanlar var. Şöyle. Emzikler. Aynı zamanda burada kozmetik ürünleri de var. Ay, ne kadar tatlı bir şey bu. Bu da çok güzel görünüyor. Burada setler var. Ay.
Bakın böyle de bir şey hediyesi var yanında. Çok ilginç. Kore'de ne alırsanız alın, genelde böyle pahalı bir şeyler veya normal kozmetik alışverişlerinizde size ekstra olarak hediye bir şeyler veriyorlar yanında. İşte daha küçük boyutlarda kozmetik ürünleri veya büyük kozmetik ürünleri. Aldığınız şeyin fiyatına göre değişiyor aslında. Şimdi Mina'ya bir oyuncak almak için geldik buraya. Bakalım ne alacağız bugün. 너무 귀엽지 않냐? Burada da çok tatlı oyuncaklar var. Mesela bu buzdolabı. Dondurma vesaire böyle şey olabiliyor. Ondan sonra bu yukarıdaki bir tencere. İçinde ramen filan pişirebiliyorsunuz. Ama işte oyuncak hepsi. Burada banyo eden bir bebek var. Şu da çok sevimliymiş. Burada Ping Pong'un oyuncakları var. Çok sevimli bir arabaya benziyor. Allah, açık konuşmak gerekirse benim bile hepsinden alasım geldi. Baba kız nereye gittiler? Buradalarmış.
봐봐. 야! <laughs> 얼굴을 봐봐, 얼굴.
Mina.
요요요요. 요!
Bakın size ne buldum. BTS'in bebekleri. Cacan. Bunlar benim tahmin ettiğimden daha ucuzmuş aslında. Şunlar da çok daha ucuz. Türkiye'de çok pahalı bunlar. Neden acaba?
Ya çok tatlı.
가방 이쁘네.
너무 귀여워. Diyeceğim bu bez markası Türkiye'de de var. Aa.
이 외에도 다양하고 맛있는 제품들도 많이 준비되어 있으니
Donut.
이용해 주세요.
Donut.
이거 어때?
아, 작은 거 하나 사든가.
몽골란제를 이용해 주셔서 감사합니다. 저희 매장.
Burada da peynirler var. Parmesan peyniri, meyveli bir peynir. İlginç. Bakın bu beyaz peynir fiyatı 7900. <laughs> 이게 뭐야? Eşim ödeme yapmaya gitti. Ben de şurada benim ilgimi çeken bir şeyler gördüm. Şimdi onları size de göstermek istiyorum. İlgimi çeken şey de işte bulaşık süngeri yani. Çok ilgincim gerçekten. Bu neymiş? Böyle plastik bir şey. Ne bu? Ha, kimbap sarmak için. Aa, çok ilginç. Bu şey.
실리콘이에요.
네.
Mina durmuyor. O yüzden de bakamadım tam. Her şeyi ellemek istiyor. Mina'nın çok uykusu geldi. O yüzden eşim onu aldı götürüyor. Bu arabada bana kaldı şu anda. Bir de bir şey diyeceğim. Herkes Türkçe konuştuğum için, yani daha doğrusu Korece'den farklı bir dil kullandığım için tuhaf tuhaf bana bakıyorlar. Arkadaşlar bu ne diye soracak olursanız siparişiniz hazır olduğu zaman bununla birlikte veriyorlar. Yani bu ötmeye başlıyor. Böyle ötüyor işte. Evet, siparişlerimiz geldi. Bu dondurmalı latte. Bu da bubble latte. Ben bunu sipariş ettim. Eşim de bunu sipariş etti. Tadam.
아이고. 한 번 더? 아, 아이고, 잘 먹네. 아이, 좋아. 귀여워. 유나? 아이, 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 아이. 다시. 좋아? 아이고, 잘 먹네.
Şöyle kafelerdeki şöyle yazıları çok seviyorum gerçekten. <laughs> Ay, çok güzel görünüyor. Şimdi marketten eve geldik. Elimde fişler var. Size ne aldığımızı ve ne kadar tuttuğunu tek tek göstermek istiyorum. Öncelikle bu nerenin fişi? Öncelikle içtiğimiz kahvelerin fiyatını söyleyeceğim. Eşimin içtiği dondurmalı kahvenin fiyatı 6500 won. Benim içtiğim bubbletea'nin fiyatı da 5500 won. Bunların dolar karşılığını ve Türk parasını şuraya bir yere muhtemelen yazarım. Yazmazsam da artık siz çevirin, yani zahmet olacak. Toplamda iki kahveye 12.000 won vermişiz. 12.000 won da yaklaşık 10 dolar falan yapıyor. Yani birazcık daha az yapıyor. Sıra gelelim marketten neler aldık. Şöyle tatlılı, şekilli ekmeklerden 5 tane falan aldık. 5 tanesi 5000 wondu. Ama 2 tanesini kayınbabama verdim. O yiyor şimdi içeride onları. Biraz acıkmış. Dedi çok fazla bir şey yemek istemiyorum. Onu yemek istiyorum dedi. Şimdi fişe baktığımız zaman ilk önce diyor ki poşet 620 won. Yani 620 kuruş gibi bir şey. Sonra Olivca pagetti. O da şöyle beşli bir ramen. 5-6-1 altılı ramen 3850 won yaptı. Sonracığıma maydanoz, bu 2000 won. Şöyle bu kadarcık ya, bir avuç bile değil. Bu 2000 won tuttu. Sonra böyle mini donutlar aldık. Bunun fiyatı da 3990 won yapıyor. Biz bugün çok fazla ekmek almışız yani farkında olmadan bayağı bir almışız. Kim yiyecekse o kadarı. Şöyle Arla'nın beyaz krem peynirinden aldık. Bunun fiyatı da 3600 won. Bu kadar. Bu Japon markası sanırım. Arkasında Japonca yazıyor ama gramajını da size söyleyeceğim. 150 gram krem peynir. Bunun fiyatı da bu. Mina için şöyle sıvı mamalardan aldık. Maması bitti. Bu akşam içecek mama yok. O yüzden biz de dedik ki almışken bundan alalım. Dışarı falan çıkarken de kullanırız. Bunun fiyatı içinde 6 tane var. 9800 won yapıyor. 12 aylık bebekler için. İçinde de muhtemelen şey vardır bunun. Hemen açalım. Emzik takılıyor bu şeylerin içine. Size göstereyim. Türkiye'de de var aslında. Şimdi şu şekilde içinde sıvı mama var. Bunu ısıtıp verebiliyorsunuz. Şöyle de bir emziği var içinde. Bu kapağı açıp bunun yerine bu emziği takıyorsunuz ve dışarıda vesaire hani suyu götüreyim, şunu yapayım, bunu yapayım diye ekstra yük almıyorsunuz. Sadece bu ikisini alıp zaten bütün büyük alışveriş merkezlerinde bebek bakım odalarında mikrodalga, süt ısıtıcı vesaire her şey var. O şekilde kullanabiliyorsunuz.
Sonra biz şöyle dörtlü kahve aldık. Bunlar soğuk kahve, böyle hazır bir şekilde satılıyor. Bir tanesini <laughs> kayınbabam aldı az önce ekmeklerle birlikte yemek için. Bunun fiyatı da 3580 wondu. Şöyle dörtlü. Yani 4000 desek bile tanesi çonona, yani 1000 won'a gelmiş oluyor. Çok gayet uygundu fiyatı. Bu şekilde almış olduk. Sonra Mina için bebeklerin içebileceği bir süt aldık. Yani bu küçük çocuklar için normal sütlerden. Mina'ya işte ekmek vesaire yaptığımda kullanmak için aldım. Bunun fiyatı da 2150 won. Şöyle göstereyim. Ne kadar? Burada tam 1 litre olarak satmıyorlar bildiğim kadarıyla. Aa, 1 litreymiş bu be. Aa, ben şok. Normalde bunlar böyle kutuların için 900 milim falan oluyor. <laughs> Son olarak da şöyle bir sosis aldık. Ya bu sucuk gibi bir şey. Bunun içinde domuz etiyle inek eti karışımlı. Kayınbabam bunu çok seviyor. Eşim de görünce babama alalım ve o iş yerine giderken götürsün dedi. Bunun fiyatı da 4990. Şöyle kayınbabam bizle birlikte hafta içi kalmadığı için, sadece hafta sonu geldiği için biz genelde hafta sonu onun için bir şeyler hazırlıyoruz. İşte oraya gittiğinde, yani iş yerinde kendisi yapıp yiyebileceği, hani hoşuna gidebileceği şeyleri hazırlıyoruz. O yüzden de onun için böyle de bir şey aldık. Ben onları paketleyeceğim. Kayınbabam da götürecek. Toplam market alışverişimiz, yani bu kadar şeyi aldıktan sonraki market alışverişimiz 39.580 won tutmuş. Bunun tutarını da dediğim gibi yazacağım. Kore'de kısaca market turu bu şekildeydi. Şu sütü <laughs> kenara çekeyim de. Ve marketlerin, yani büyük marketlerin en azından yapısını, nasıl işlediğini veya nasıl göründüğünü size göstermek istemiştim. Aslında ben böyle bir vlog beklemiyordum kendimden, hani çeksem mi çekmesem mi diye. Hatta gittikten sonra çekme kararı filan aldık. Ondan sonra işte çektim, size gösterebildiğim kadarını gösterdim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım sizi bilgilendirebilmişimdir bu konuda. Kısaca Kore'de bir büyük market, bir süpermarket bu şekildeydi. Size aldıklarımı da gösterdim. Tutan fiyatı da gösterdim. Kore'de yiyecek içecek fiyatları kısaca bu şekilde açıkçası. Yalnız maydanozun fiyatı gerçekten beni üzdü. Neyse işte dediğim gibi market turumuz bu kadardı. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.